Ne demek salma sulamak?
Yani arada bir şey yap.
<laughs>
Hava sıcak gidiyor tabii ya buna.
Damlama yeterli gelmiyor mu diyorsun?
Ya aslında 24 saat aksa iyi geliyor.
Evet.
Bak bunları iyi.
Hani bakayım bir. Oo. Ne zaman yetişir tam olarak?
20 gün sonra.
20 gün sonraya hazır mı?
He.
Satarız diyorsun 20 gün sonra.
Ya. Tabii. Heh, bak şuradan.
Oo, burası kaç salkım var bir tane asmanın üzerinde.
Şeyde.
Eğilelim bakalım.
Su aktı görünüyor mu?
Sular yeni başladı damlama.
Ekini kameraya mı alayım sen?
Evet.
He, kameraya alacaksın.
Ben bunu kameraya alıyorum. Seyredeceğim. <laughs> Al bakalım.
Evet ya.
Sen çek biraz. Öyle tutacaksın.
Ben bilmem.
Yeterli, böyle tutman yeterli.
Hayır mi? Sıranın arası.
Bak. 20 güne kadar hazır. Hastalık var mı şu anda?
Yok canım.
Hastalık yok değil mi?
Yeni ilaçlama yap.
Kurt ilacı.
Evet.
<laughs> Kurt ilacı. Giderken götürebilir miyiz bundan? Yetişir mi? Şimdi yeter ama tehlikeli değil mi?
Ne zaman gideceksin? Tabii ne zaman gideceksin?
3 gün sonraya buradan üzüm çıkar mı?
Ya çıkmaz, başka bağda var yani burası.
Bak, mesela şöyle söyleyeyim bak. Bu salkım. Hatta bu salkımı koparayım mı? Gel. Ha? Şurada hoşuma giden bir salkım var. Gelsene.
Ha işte.
Bak bu salkımı koparayım bak.
Baş.
Koparırken çek beni.
Hı. Ama ilaçlı ya.
Zaten çekiyor şu anda. Çekiyor zaten.
Şu anda ilaçlı ya.
Yenilmez mi yani yıkasan da?
Yenilmez şu anda.
Yıkasan da.
Yıkasan dün attık ya.
O zaman bekleyeceğiz.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
3 gün bekle.
<laughs> Bakayım bir. Yeterli. Üzüm koparamadık çünkü ilaçlanmış yeni. Dün.
<laughs> O ses de var, şeyi de var ya.
<laughs> Tabii sesi de kaydediyoruz şu anda.
Öyle mi?
Evet. Ayaz bu sene etkilemedi değil mi?
Yok. Ha bunlar yok.
Ne oldu bizim Tarsin?
Tarsim bakıttık ya buraya. Doludan dolayı.
Ha, doludan dolayı ödeme yapacak mı?
Vallahi bilmiyoruz onlar da verdiği şey.
Şöyle.
He, bunlar bak iyi üzüm. O taraf o biraz zayıf gidiyor.
Hacer Ovası'nı engin mi sandın?
Başka görüyorsun değil mi?
Ayağımda potini zengin mi sandın?
Bak bunlar daha şey kaldı değil mi?
Temiz değil mi buranın üzümü?
Oo.
Pırıl pırıl gözüküyor. Bu ama biraz uzun olmuş.